Evet, YouTube kullanıyorsanız sizin de daha fazla aboneniz olmasını istiyor olabilirsiniz. Bu gayet doğal çünkü ne kadar fazla aboneniz olursa izlenme sayınız da o kadar yükselir. Ne kadar fazla abone o kadar fazla para kazanmak demek. O yüzden arkadaşlar bu videoda size YouTube abone hilesi nasıl yapılır, yani YouTube'da abone sayısı nasıl yükseltilir bunu göstereceğim. Bu videoyu izleyen herkes bundan sonra telefonundan, bilgisayarından veya tabletinden YouTube abone sayısını hızlı ve kolay bir şekilde yükseltebilecek, giriş yapmanıza gerek kalmadan, şifrenizi vermeden sadece YouTube kanal linkinizi yazarak abonelerinizi gerçek ve Türk bir şekilde yükseltebileceksiniz. Yani aktif aboneler oluyor. Bu şekilde paylaştığınız videoları da çoğu kişi izliyor. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım. Videoyu sakın atlatmayın. Nerede ne yaptığıma dikkat edin arkadaşlar. Bu arada her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. YouTube'da abone, izlenme ve beğeni hediye ediyoruz. Yapmanız gereken işlemler hemen şurada ekrana listeledim. Sizler de bu adımları takip ederek hediyeyi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim YouTube abone hilesi ile günlük olarak 5000 abone gönderebiliyorsunuz. İsterseniz kendi hesabınıza, yani kendi kanalınıza, isterseniz arkadaşınızın kanalına bu YouTube abone hilesini başlatabiliyorsunuz. Aynı zamanda gösterdiğim hile üzerinden paylaştığınız videoların da etkileşimini yükseltebiliyorsunuz. Yani izlenme, beğeni ve yorum da gönderebiliyorsunuz. Bu sayede bu şekilde ana sayfa ve arama kısmına içeriklerinizi çıkarabiliyorsunuz. Hadi gelin şimdi lafı uzatmadan nasıl yapıldığına bir bakalım. Arkadaşlar öncelikle herhangi bir cihazdan Google'u ziyaret ediyorsunuz ve burada benim gösterdiğim web sayfasını hemen ziyaret etmiyorsunuz. Nasıl yaptığımı takip ediyorsunuz. Hatasız bir şekilde sizler de bu sayede YouTube abone hilesini yapabilirsiniz. Google'a geldikten sonra ekrana linkini yazdığım bu web sayfasını ziyaret ediyorsunuz arkadaşlar. Linkini zaten ekrana yansıtacağım. Hileler kısmına geliyorsunuz. YouTube hilelerinden YouTube abone hilesini seçiyorsunuz. Buraya kanalınızın kullanıcı adını ve abone miktarını seçerek başlatabiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.